Arkadaşlar. Burada sizinle şimdi Park and King'de oynuyoruz. Bu arabalarım var böyle on iki.
Sonra ben de. Ya öyle bir, bir sebebi var yani, mecbur kaldık, anlatırım ben sana.
Şu arabayı almak için yıllarca uğraşan ben. <laughs> Ama bu araba yerinden yani yerinde durmuyor. Size göstereceğim şimdi. Ben bunu elli bin aldım ama oyunla bayağı.
Siz bir grup kurarsanız vallahi çok bozulurum. Şimdiden söylüyorum ha.
Evet arkadaşlar, bekliyoruz. Oha, arabaya bakın ya. doksan dokuz milyon dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz T L araba. Bu araba o kadar eder mi ya? Bu araba o kadar eder mi? Bakın şimdi size arabası vereceğim. Müf. Giremiyorum ya. Arkadaşlar ama çok pis yapıyor. Ne yazmışlar ya? Arkadaşlar bana miktar atabilir misiniz? Atarsanız sevgili olurum. Adım Elif.
Acaba bir fotoğraf çeksem bu fotoğraf çıkıyor mu?
Arabamı satayım.
Evet arkadaşlar. Para atar mısınız lütfen? Param kalmadı, yemin ederim. yedi yüz yetmiş altı T L'm var. yüz bin. Bu araba yüz bin etmez ama.
Yok hanım oğlum. Ben bütün mahalleyle paylaşıyorum.
Durun arkadaşlar şimdi ben.
Mahallemiz güzelliği insan.
Bakın. Bak.
Saygılar bizden efendim.
Bak şurası. Şurası full adamlarla dolu şura. Şöyle dümdüz. Gelip bir milyon T L yazıyor.
Ne dediğini anladı. Ama en önemlisi neden
bir milyon T L'ye satıyorum arabayı. Ama bu araba çok güzel. Yok yok. Dencilir. O arabayı o araba takas edilir mi? O arabayla on beş binlik arabayla üç milyonluk araba takas edilir mi ya?
Bundan sonra bambaşka bir Haluk görecek.
otuz milyon.
Kavunların büyüyeceğini öğrenmesi yapacak.
Ha.
Ve gelecek günler onlardan daha başarılı ve daha
Ben üç milyon dedim ya.
Sen de sen sevimli de aynı Hilmiye ve Zülfiye olduğun gibi görünüyor gibi.
Heh.
Onda dört. Bak işte bıraktım gitti. Benim kadar sevimsiz
Şu arabayla bu araba takas edilir mi ya? Edilir mi? Dur bakayım ben. Oo yok. Takas edeceğim mi? Hangisiyle takas etsem diye düşünüyorum. Of, araba takası. Gönder. Aracı takas ederse. Takas ederse araba yani.
Pamela teyze ne oldu?
Allah'ın kendi bildiği seni ilgilendirir.
E gel lan.
Neredeyse oldu. Evet. Ne oldu?
Adam hile yaptı. Adam hile yaptı. Adam hile yaptı ama ya.
Peki adam söyledi. Baktı. Sonra şurada.
Evet arkadaşlar, öbür videoda görüşürüz. Öbür videoda Tofaş'la yapacağım. Hadi bay bay.